Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle um, Play Store'dayız. Neden? Şimdi, şimdi oradakiler diyor ki kaplumbağa dede. <laughs> Şimdi e, bugün e, sizin yorumlarınıza göre bir oyun indireceğim. Ve onun e, videolarının çok fazla gelecek. E, ikinci bölümünü çekeceğim. İkinci bölümünün indirimi olacak. Şimdi e, sadece size oyunları göstereceğim. Sevdiğiniz bir oyun varsa adını yazabilirsiniz. Her şeyini yazabilirsiniz. Ben kesinlikle indiririm. Şimdi üst sıralara bakalım. Ücretsiz en popüler. Şöyle şöyle şöyle. Bu ne lan? Messi. Ee, çok fazla oyun var. Siz oyun yazacaksınız. Ben de indireceğim yani. Kolay. Ne istiyorsanız onun serisini çekeceğim, çekeceğim. Siz e, diyeceksiniz, ben yükleyeceğim. Mesela. Şimdi mesela ne yazalım? Benim en sevdiğim oyunlardan biri. Ne ki lan benim en sevdiğim oyunlardan biri? Yani iki kişilik oyunlar diyelim. Çünkü ben birisiyle canım bir bayağı bir V S atmak istiyor. Kimle kimle bilmiyorum ama e, e, arkadaşlar bu arada e, iki kişilik bir oyun olsun. Arkadaşlar ben bu okeyi o, ben eskiden oynuyordum. Çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim. Dört kişilik olur, iki kişilik olur, hiç sorun değil. Bana iki kişilik bir oyun adı yazın. Bu ne lan? Bandland. Bu ne Allah aşkına, hiçbir şey anlamadım. Neyse. Öyle kulak küreçleri bir şeyler diyorum. Kafa topu var, iki kişilik. İki kişilik Stickman ne? İki kişilik yanlışlıkla elim Stickman'a geldi de bakalım iki kişilik Stickman'lar da var mıymış? Dın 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 dın. Bu, bu oyunla oyunları ben eskiden çok oynardım.
Hey, hey gibi değil eski günler. <laughs> Hiç komik değildi. Arkadaşlar em, bakın bu oyunu sizin için indireceğim. Paralı bir oyun. Sizin için indireceğim. Tabii <clears throat> bunu yapmanız için like atmanız gerekiyor. Çünkü benim size bunun istediğinizi şey yapmamız gerekiyor. Çok güzel bir oyun. Üçüncüsü de çıkmış. Siz iki kişilik bir oyun yazacaksınız. Ben de şey yapacağım. Party Panic'e benziyor bu. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Aynen Party Panic. Party Panic ama bu farklı oyunlar da. Bunlar farklı oyunlar, neyse. Siz isteyeceksiniz. Ben yap, e, yazıp sizin için indireceğim. Bu ne ya? Yeni çeli oyunu mu çıkmış? Yeni çeli oyunu. Öf, çok saçma oluyorlar. Ne? Siz isteyin. Ben her şeyi indiririm. Bu arada güzelmiş ha. Ama ben bunu çok benzeyen bir oyun biliyorum ve çok benzeyen değil de aslında ilk şeyse çok güzel bir oyun. Siz bilmezsiniz şimdi. Çok güzel bir oyun. Nerede? Onu bir, onu bir bulabilsem. Stitch'ın dövüşleri yazsam çıkar mı acaba? Onun da bir ara sesini yapacağım. Ne yazıyorum ben? Stitch'ın oyunları. Ya bu ne ya Allah aşkına? Şu tipe bakabilir misiniz? Gerçekten. Allah aşkına. Şu tipe bakın. Bu ne abi? Gözünü yiyeyim. Bu ne? Gözünün yağını yiyeyim. Bu ne ya? Bari biraz kaliteli bir şey yapsaydınız ya. Bu ne lan, bizim oyunun kopyası. Hileli. Lan bizim oyunun kopyasını yapmamışlar mıydı? Kopyasını yapmışlar. Hilebazlar.
Nerede oyun ya? Oyun harbi eskilere karışmış. Ah, ah, buna benziyor. Ben hatta bunu da bir ara indirmiştim. Ona çok benziyor. Eğer bunu bulduysam o buralarda bir yerdedir. O buralarda bir yerlerde olmalı. Bu arada like atın. Lan nerede ya Allah aşkına ya? Çok. Ana bütün boktan oyunların yapımcısı bulmuyormuş. Aynı şey. Amprosu. Hı, o zaman neden iki T L yaptın ya? Bu ne ya Allah aşkına? Tip zombinin tipine bakın. Tipsiz. Acil bulmam lazım. Onu size göstermem lazım. Çok güzel. Ha, ha, buldum vallahi da billahi da buldum. Uf, çok güzel bir oyun arkadaşlar. Dayaklı mayaklı. Bunu indireceğim kesinlikle. Siz istemeseniz bile ben kendim oynarım vallahi. Çok güzel bir oyun. Neyse oyunumuzun bölümümüzün şeysinden çıkmayalım dedim. Ne kafası dönüyormuş lan. <clears throat> Siz isteyeceksiniz iki kişilik oynar. Ben de o kişiyle V S atacağım, V S. Bun, arkadaşlar bu oyunların gerçeği var. Şimdi Şimdi nerede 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 bulmamız lazım. Bir oyun var arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar hani biz bir oyun vardı ya, onun hilesini indirmiştik. Bu da onun kopyası. Zaten e, yapanla yapımcısı da kişisi aynı. Onun e, silah versiyonu işte. Bunu da indirmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Ama benim yüzüm tutmadı hiç. Yüzüm tutmadı.
Buna benziyor. Oyunun tipi de aa, zaten çalıntısı yani. Heh. Dediğim bu. Her şeyden önce bu oyunu yaptılar. Sonra bu oyunun o kadar hilelisi çeki yapıldı ki, o kadar oyun e, bokunu çıkarttılar ki. Oyun, aa, oyun güncellenmiş. Hı. Bununla bence birisine vs atmak çok güzel. Ben bununla e, çok kişiye vs atıyordum arkadaşlar. Siz bilmezsiniz, ben altı yedi yaşındayken ben bununla kimlere vs attım. Yani ne bileyim yüz kişiye falan vs atmışımdır ama altmışını ben kazandım. altmış yetmişini ben kazandım. İki oyun mu ekleniyor? Ah be. Ee, şimdi size bir tanıtımını yapalım öncelikle. Cansınız, kanısınız. Tanıtım yapmazsak çıldırırsınız. <laughs> Bakın. Her şeye giriyoruz. Bakın. Sen kimsin lan? Amına koyayım. Seni ben. Gel lan buraya. O ne vuruyorsun? Senin ben öldürmem. Ciğerini çıkarırım. Ciğerini. Ananı, ananı. Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Şimdiden boss. Ya oyuna daha yeni başladım. Ne boss'u? Boss, boss geldi. Boss. Bok. Bok boss'u. Kılıcım var artık. Kaça kaç geliyorsunuz? Ee, özel güç kullanma vakti. Özel güç nasıl kullanıyordu ulan? İnsan, insan, insan. Oh be, adam beni kesti. Kesti beni. Kesti beni. Arkadaşlar bunun ikinci bölümünü sonra çekeceğim. Yani ne bileyim bir iki e, bu oyunu oynayacağım ben. <laughs> Neyse ben bunun e, videosunu sonra çekerim. Öncelikle o, sonra bu. Neyse görüşürüz.